Herkese merhaba, ben Ayşe, hoş geldiniz. Bu videoda beni çok heyecanlandıran Dune serisinden bahsetmek istiyorum. Dune serisi Frank Herbert'a Hugo ve Nebula ödüllerini kazandırmış. Aynı zamanda dünyada 15 milyondan fazla satılan 6 kitaplık bir bilimkurgu serisi. Siz de bu kitapları satın almak ya da başka kitaplar satın almak istiyorsanız BKM'nin sitesinde Ayşe BKM koduyla %10 indirim kazanabilirsiniz. Minimum 100 TL'lik bir alışveriş yaparsanız %10'luk kodunuz aktifleşecektir. Yine ben kampanya detaylarını açıklamalar kutucuğuna ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. BKM'ye çok teşekkür ediyorum bu arada. Frank Herbert Dune serisinin yazarı. 6 kitaplık bir seri dedim ama orijinal seri 6 kitap aslında. Genişletilmiş evreni de var. Bu evrende oğlu Brian Herbert ve Kevin Anderson tarafından yazılmış. İki tane böyle bir seri var Türkçe'ye çevrilmiş olan. Birincisi Hanedan Üçlemesi. Bunlar Atreides Hanedanlığı, Harkonnen Hanedanlığı ve Corrino Hanedanlığı. Bunlar bu feodal ailelerin yapısını ve Dune aslında çöl gezegeni Dune'da nasıl bir ortam oluştuğunu, Arrakis'teki baharatın keşfedilme ortamını ya da bu aileler arasındaki aslında politik güçlerin altyapısını burada öğrenmiş oluyoruz. Bunların dışında 3 tane de cihat serisi var, cihat üçlemesi var. Bunlar Butlerian Cihadı, Makinelerin Seferi ve Korin Savaşı. Bunlar da Hanedan üçlemesinden 1000 yıl önceki evreni bize aktarıyor. Burada da aslında hiç Arrakis ortada yok, baharat keşfedilmemiş, makinelerle ve yapay zeka ile savaşıyor insanlar. Burada bir kaos ortamı hakim diyebiliriz. Yani nasıl insanların yapay zekaya doğru ilerlediğini, yapay zekaya karşı neler yapıldığını, biraz da günümüzden sanki günümüzün geleceği gibi gördüğüm bu evreni okuyoruz. Ama öncelikle tabii ki Dune'un bu klasik 6 kitaplık serisini okuyup sonrasında bu altyapıları oluşturmak bana daha mantıklı geliyor. Çünkü önce evreni bir oturtup karakterleri burada olmalarının amacını, ne yapacaklarını oturtup sonrasında bu cihat üçlemesi ve hanedan üçlemesinin okunması gerektiği bana daha mantıklı geliyor. Artık siz nasıl okumak isterseniz o şekilde okuyabilirsiniz tabii ki. Orijinal Dune serisinden bahsetmek gerekirse şöyle ilk kitabımız Çöl Gezegeni Dune. İkincisi Dune Mesihi. Üçüncüsü Dune Çocukları.
Dördüncüsü Dune Tanrı İmparatoru. Beşincisi Dune Sapkınları. Ve sonuncusu da Dune Rahibeler Meclisi. Yazarımızdan biraz bahsedeyim. Frank Herbert 1920 yılında Washington Tacoma'da dünyaya gelmiş ve bu seriyi yazmadan önce aslında hem çevre hem de Zen Budizmi ile ilgilenmiş ve bu ilgi alanları da bu yazın tecrübesinde ona çok büyük ilhamlar vermiş. Edebiyat alanında bilim kurgu yazarı olarak bilinse de fotoğrafçılık, kitap eleştirmenliği, gazetecilik, çevre bilim danışmanlığı olarak birçok sıfatı yer alıyor. Bunlar da onu zenginleştirdiğini düşünüyorum. Bilimkurgu klasikleri olarak İthaki Yayınları'nın başlattığı bir dizi var. Dune da onların birincisi olarak basılmaya başlanmış 2015 yılında. Çok çok önemli bir klasik bilimkurgu dalında. Yüzüklerin Efendisi, Game of Thrones gibi birçok kitabı etkilemiş kitaplardan bir tanesi. Hatta Arthur Clarke'ın deyimiyle Yüzüklerin Efendisi dışında bu kitapla kıyaslanacak başka bir kitap yok demiş. Gerçekten çok detaylı, altyapısı çok geniş olan, felsefi derinliği olan bir evren Dune. Şöyle ben çok detaya girmeyeceğim çünkü gerçekten çok fazla anlatılacak özellik, karakter, düşünce var. İlk kitabımızla başlayacak olursak aynı zamanda filme uyarlanan kitap da bu. Hatta yarısına kadar uyarlanmış diye biliyorum. Çok geniş bir evren, bunun öncesi var, anlatılacakların altyapısı var. Ancak <laughs> zamanla hepsi oturacaktır diye düşünüyorum. Dune serisinin ilk kitabında Arrakis hanedanlığını yöneten bir soylu aile var. Bu soylu aileye diğer Harkonnen ailesi tarafından bir tuzak kuruluyor ve Caladan gezegeninden Arrakis gezegenine göç ediyorlar. Ve orası Caladan'ın tam zıttı olarak Caladan nehirleri olan çok böyle verimli bir gezegenken Arrakis bir çöl gezegeni. Buraya gönderiliyor. Burada kocaman dev solucanlar var. Her yer dediğim gibi çöl ve maskeler, böyle özel kıyafetler giyiliyor. Su çok önemli. Suyun kaybı hiçbir şekilde kabul edilemiyor. Yani o harcadığınız bir damla su bile o özel giydiğiniz kıyafetler tarafından sizin vücudunuza geri gönderiliyor ve bir kişinin ölümünün ardından ağlaması bile çok değerli, o gözyaşı damlası.
Dune böyle bir gezegen ve aynı zamanda baharat denen bir madde var. Bu madde tüm ticareti döndüren, çok her hanedanın ihtiyacı olan özel bir madde. Bunu da şöyle düşünebiliriz aslında. Şu an petrol tüm hani güçlü ülkelerin diyeyim, yönetenlerin elinde ve herkes onun peşinde. Burada da baharatın peşindeler. Birçok bilimkurgu klasiklerinde de gördüğümüz gibi, örneğin Yüzüklerin Efendisi'nde nasıl Jon Snow ailesi yok edilmişti. Orada ejderhalar vardı. Burada da solucanlar var ve Paul Atreides var. Paul Atreides burada Jon Snow'un karşılığı olarak düşünebilirsiniz. Dune'da tüm bu baharat elde etme, gücü elde etme yarışının altında tabii ki hanedan arası savaşlar, işte bu sebeple güç ve siyasi politik altyapı yer alıyor. Bu siyasi yapıdan bahsetmek gerekirse en büyük, yani en tepede yer alan ticaret loncası var. Bu loncanın hiçbir şekilde askeri gücü yok ya da yaptırım gücü yok. Ama sadece imparatoru yerine geçirebiliyor. İmparatoru seçebiliyor ve tabii ki tüm güç onun elinde olduğu için her şey aslında onun elinde ve baharata ihtiyacı var. Baharatı da ona imparator sağlamak durumunda. Baharat da hem uzay gemilerinde işe yarıyor hem de bankacılıkta. Bunlar uzayda, işte galaksiler arası yolculukta vesaire kullanılan bir madde baharat ve bağımlılık yapan, geleceği görmelerini sağlayan, hem ulaşımı sağlayan hem de bu uzay gemilerinin yöneten kişilerin de aynı zamanda zamanı bükmelerini sağlayan böyle enteresan bir madde. Yani onu ele geçiren gerçekten çok güçlü oluyor bu anlamda. Ticaretin de merkezi o yüzden Arrakis, çünkü bu baharat sadece Arrakis'te ortaya çıkıyor. Yani Dune'da. Dune'un diğer adı Arrakis. Dune'daki siyasi yapıyı oluştururken tabii tüm diğer yapılardan da bahsetmek gerekiyor. Lonca en tepede dedik. Sonra imparator, padişah, onun sözüyle başa gelen kişi. Sonra padişahın alt diğer ailelerinden bahsedebiliriz. Bunlar da Atreides ve Harkonnen aileleri ve Corleone ailesi, yine bu imparatorun ortaya çıktığı aile. Bu üç aile feodal yapı meydana getiriyor. İşte bunların birbiriyle savaşlarını, gücü nasıl ele geçirdiklerini, aslında öncelikle dost olup nasıl sonra bazı gücü elinde tutan kişiler tarafından tuzağa getirilerek ailelerin arasındaki savaşları görüyoruz aslında. Ülkemizde ya da dünyada olan olayların arka tarafında neler oluyor, arka planında olan şeyleri yansımasını burada görmek mümkün o yüzden. Felsefi anlamda derinliği var demekle bunu kastetmiştim. Hem ülkece yaşadıklarımız hem de dünyada gördüğümüz bu yönetim, güç, politika, siyaset gibi çevreyle alakalı yaşananlar gibi şeylerin burada etkilerini ya da çok önemli yansımalarını göreceksiniz siz de. Onun dışında Bene Gesserit diye bir okul var. Aslında bir tarikat da diyebiliriz. Tamamı kadınlardan oluşuyor ve bu kadınların fiziksel olarak bazı güçleri var ve aynı zamanda psikolojik olarak özel eğitimler alıyorlar. İnsanları etkileme, işte makineleşmeyi engellemeye çalışıyorlar aslında. Bu daha önceki yıllarda bahsettiğim makineleşme ve yapay zeka ile savaştan sonra hiçbir insan dışında hiçbir varlığın olmaması gerektiğini düşünüyorlar. Yani tüm makineleri yok ediyorlar. Bu Bene Gesseritler de tabii bunlara karşı böyle hani psikolojik eğitimler uyguluyorlar, psikolojik teknikler uyguluyorlar aslında. Ve bunların daha büyük bir amacı var. Kwisatz Haderach'larını dünyaya getirmek, yani çiftleşmeleri yönetiyorlar ve en iyileri birleştirerek, çiftleştirerek mesihlerini ortaya çıkaracağını düşünüyorlar. Ve buradaki karakterimiz, bu kitaptaki Paul karakterini Arrakis'e geldikten sonra oradaki yerli halk olan Fremenler bizim mesihimiz bu diye onu görüyorlar. Çünkü bazı batıl inançlarına baktığınızda Paul'u ortaya çıkarıyor. Yani tüm göstergeler Paul'u gösteriyor ve onlar da Mesih olarak onu düşünüyorlar. Tabii ondan sonrasında çok daha fazla gelişmeler oluyor. Neler oluyor? Çok merak uyandırıyor. Bene Gesseritlerin dışında Landsraad diye de bir oluşum var. Bu da bu aileler arasındaki anlaşmazlıkları yöneten, mahkeme görevi gören bir oluşum diyebiliriz. Genelde Dune evreni bu şekilde. Çok önemli olan bir baharat melanj var. Büyük çöl solucanları var. İşte bunları ele geçiren aileler, birbirleriyle iletişimde olan politik kurgular izlediğimiz bir eser. 6 kitaptan oluşan bu eser gerçekten çok muazzam, bilimkurgu klasikleri arasında okumanız gereken bir eser olduğunu düşünüyorum. Eğer filmini izlediyseniz ya da kitaplarını okuduysanız sizin yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Aşağıya bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.